Ece Saray. Neydi?
Gönül dergahı.
Gönül Dergahı. Ardahanlı mı var?
Tamam, Ardahanlı gelsin o zaman, fark etmez.
Gelsin abi.
Gelsin Ardahan. Ardahan'ın gölesi, damalında yaylası, Posofunda meyvesi, bak ne kadar güzeldi. Posofunda meyvesi, bak ne kadar güzeldi. Cüverimin kızları, atarlıdır sözleri, hiç dinlemez bizleri, ne kadar da güzeldi. Hiç dinlemez bizleri, ne kadar da güzeldi. Çayır çimen turközü, ince derenin yüzü, Posofunda merkezi, bak ne kadar güzeldi. Posofunda merkezi, bak ne kadar güzeldi. Ardahan'ın kalesi, ah eşenin yaylası, kanağında meşesi, bak ne kadar güzeldi. Kanağında meşesi, bak ne kadar güzeldi. Bak Çıldır'ın gölüne, Digor'unda kazına, Koçuvanın balına, bak ne kadar güzeldi. Koçuvanın balına, bak ne kadar güzeldi.
Ilgar dağın tepesi, gündeşinde yaylası, set verenin ovası, bak ne kadar güzeldi. Set verenin ovası, bak ne kadar güzeldi. Tepe köyün düzüne, otağının özüne, dere köyün kızına, bak ne kadar güzeldi. Dere köyün kızına, bak ne kadar güzeldi. Ay derenin suyuna, çat fayatın huyuna, bir de sorsun yurduna, bak ne kadar güzeldi. Bir de sorsun yurduna, bak ne kadar güzeldi. Saz karanın sazına, samıtkanın kızına, orta yurdun düzüne, bak ne kadar güzeldi. Orta yurdun düzüne, bak ne kadar güzeldi.
Durduramıyoruz. Durduramıyoruz. Bir düğme olsa bassak.
E ne yapalım yani, böyle güzel türkülerle insan nasıl
Ağzına yüreğine sağlık.
Halay olur da yerde oturmak olur mu?
dursun yani?
Olmaz.
Durur mu?
Yani o diyeceğim.
Olmaz.
Hemen Zeriye abladan bir gelsin bir yer.
Evet, bir Mevlam bir çok dert vermiş, gelsin bakalım.